Selamlar arkadaşlar, bugün e, Among Us ile karşınızdayım. Bugün Among Us'ta bakalım ay katil olabilecek miyim? Hadi katil bana ver. Hadi katil olayım. Yat be abi bak. İkidir oynuyorum. Ama olsun. E, bu arada diğer katili ben buldum ama onun videosunu çekemedik. Oo, de nerede görevim var? Aşağı inip aşağıdan şu görevi yapıyorum. Among Us. Bu görev bitti. Ee, başka nerede görevim var? Admin'de bir görevim var. Buradan yukarıdan bir kişi geldi. Eğer öldüyse dedim hani. Eğer o katil olabilir. İnternet Türkiye'nin sorunu işte bu. Ay. Başka nerede görevim var diye bakacaktım. Evet ve bitti. Evet. Elektrikte iki tane görevim var. Burası açılmadı. Buradan yani evet. Oh, hava aldık sonunda. Elektrikte iki tane görevim var. Ee, pembe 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 pembe, sarı sarıya, kırmızı kırmızı, kırmızı kırmızıya, mavi mavi. Bu görevimiz tamam. Şimdi bir kişi oyundan düştü ya yine. Şöyle bitti. Benim görevim burada bitti. Bir tane şurada var. Ee, bu da aynı. Böyle. Aynı. Bir dakika. Buradaki öldüren kişi hangi renk göremedim. İnşallah videoda gözüküyordur. Ve büyük ihtimal benim üstüme oynanacak. İlk önce ben e, söyleyeyim, e, ses gitmiyor bu arada, onlarla konuşuyoruz biz. Şimdi yazabilemiyorum, değil mi? Simon e, Small Trauma, yani katil değilim dedim. E, ben görmedim valla, ben e, skip atacağım çünkü ben görmedim arkadaşım. Beni eğlediler ya büyük ihtimal. Evet, o zaman başlasın. Evet arkadaşlar, kestiğim sahnede imposter'ı astık. Ee, ben gerçekten fark gerçekten kusura bakmayın gösteremedim size orada ama impostor asıldı. Şimdi diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, video tekrardan devam. Son bir el arkadaşlar. Sonra eğer video beğenilirse Bir kişi attı hadi. Abi bir kere bana ver ya. Bir kere ya. Bir kere ya. Vermedi bu arada bana. Impostor olamadık yine. Şimdi nerelerde görevim var? Elektrik, elektrikte iki tane görevim var. İlk buradaki görevimizi yapalım. Burada görevim var. Ha, burada bir tane görevimi yapayım. Tamam. Ee, sonra yukarıda bir tane sağa doğru var bir tane görevimiz. Çöp dökme. Bunu da yapalım. Ee, aşağıda sağda var bir tane. Burada mı? Yok. Bu tarafta değil. Burada bir tane var. Yok. Burası değil lan. Neresi anla? Ha. Burada bir tane. Evet. Burada yaptık. Güzel. Ee, çöpü uzaya attık. Evet. Ben görevlerimi yapıyorum bu arada. Ben görevlerimi hızlı hızlı bitirip hızlı hızlı şey yapacağım. E, milleti izleyeceğim diye görevlerimi bitireceğim arkadaşlar. Hani milleti daha rahat izleyebilmek için. Beni kesersen kamera seni görür. Evet. Elektrikte bir tane, iki tane görevim var ya. Evet, elektrikteki görevimiz şu, şu, şu. Download. Dünyanın çok uzun bir görevi. Elektrik akımı yapıyoruz da bitti. Evet, bitti, görevim bitti. Şu an oha bitmedi ya. Ne biçim bitmez bir görevmiş. Adliye diye bir yerde. Şurada bir tane daha bundan buzuk şeyinden var. Ne bitmez görevmiş ya. Ben görevlerimi ne oldu? Victory biz kazandık. Nasıl oldu ya? Büyük ihtimal e, imposter çıktı. Imposter'ın şeyinde bir sıkıntı çıktı. Hani imposter çıktı. Son bir el daha atalım. E, zevk veriyor. Gerçekten. E, evet, başladık arkadaşlar. İnşallah katil bana verir ve milletin içinden geçerim. Lütfen. Abi crewmate verme ya. Üçüncü deneyişimiz ve crewmate verdi. Hemen hep hep hep. Ne?
Bitti. Evet. Bu görevimiz çöpe atma. Attık. Buradaki lavuk orada mıydı? Ha. on sekiz dakika içerisinde gitmezsek bitecek bu arada gençler. Katiller kazanmasını istemem. Bak yapmıyorlar. kırk üç altı on yedi. Ay pardon. Tamam yaptık. Ee, kart çekme görevim varmış. İyi ki gelmişim buraya. Böyle bitti. Evet. E, bir görevim var. T o da sağdan. Millet görünmez oldu. Elektrikler kapalı. Sanki burada bir kişi öldü. Ya. Ne istedin ki bu adamdan? Evet. Dead Body Report verdik. Arkadaşlar videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Buradan devam edeceğiz. Hadi bay bay.